Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on kişinin hesabını fullleyecektim ama bilgisayarı topladığım için on haftaya fullleyeceğim on kişinin hesabını. Siz de on kişiden bir tanesi olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Bilgisayarı topladığım için bir, bir iki haftadan belli bilgisayardan oynadığım için bu hafta e, bilgisayardan headshot videosu nasıl alıştığımı, nasıl yapılır, nasıl hassasiyet yapılır onu göstereceğim. Kafa nasıl çekilir onu göstereceğim. Yani bugünkü videomuzda kusura bakmayın arkadaşlar. E, on kişiye on kişinin hesabını fullleyemeyeceğim. Diğer videoda ama inşallah Allah izin verirse fullleyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kal bana bir dayana, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok, benim hiç halim yok, mecalim yok, yalana dolana İnancım kalmadı. Küsmüş bana, üzmüşüm yari, affet bari insanlık hali. Mazidirin ayrılık.